Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin güzel oyuncularının fotoğraflarını bir araya toplayarak sizler için video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisine dair güzel fotoları anında görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun ki sizleri haberdar edeyim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.